Türkiye on birinci Avrupa Gençlik Olimpik Oyunları'na ev sahipliğine hazırlanıyor. Olimpik Oyunları meşalesinin Trabzon'a ulaştırılması için İstanbul'da özel bir tören düzenlendi. İlk olarak Atina Panathenaic Stadyumunda yirmi dört Mayıs iki bin on bir tarihinde alınan meşale, alındığı günden itibaren Türkiye Olimpiyat Komitesi tarafından özel bir fenerle korunuyordu. Meşale iki bin on bir Trabzon Organizasyon Komitesi Genel Koordinatörü Nihat Doker'e teslim edildi.
Büyükler Olimpiyatına hazırlanır gibi hazırlanıyoruz. Bu Türkiye tarihinin önemli bir spor organizasyonu. İlk kez olimpik nitelikli bir organizasyonu Trabzon'da gerçekleştiriyoruz. En büyük spor federasyonu kuruluşu Uluslararası Olimpiyat Komitesi'dir. Onun da organizasyonu Trabzon'da yapılıyor. Bizim yapacağımız bu organizasyonun iki bin yirmi Büyükler İstanbul adaylığında güzel bir referans olmasını ve Türkiye'ye gelmesine vesile olmasını diliyoruz, arzuluyoruz.
Teslim töreninden sonra oyunlarda yer alan dokuz branşı temsilen katılımcılarla olimpiyat yürüyüşü gerçekleştirildi.
Avrupa Gençlik Olimpiyat Oyunları meşalesi şu anda İstanbul'da, yirmi dört Temmuz'da Trabzon'da olacak. Gördüğünüz gibi olimpiyatların büyük bir heyecanı yaşanıyor. Maskotuyla birlikteyiz, olimpiyatlarına el sallıyor. Adeta Trabzon artık olimpiyatlara hazır.